Selamun aleyküm canlar.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hali ahvaliniz nasıldır?
Elhamdülillah, sağlığınıza duacıyız şeyhim.
Sağlığına duacıyız şeyhim. Allah razı ve memnun olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Esselamu Aleyküm ya Piran, ya Ehlül Fütüvve ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Seyyid-i Sadat, Nakib-i Fütüvvetterat ve Mühibban-ı Hanedan.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu yiğitbaşı.
Hal şudur ki, terzi esnafımızdan bir mümin kardeşimiz uzun süre Osman ustasının yanında hizmet etmiş, ustasının rızasını kazanmış, şartlarını yerine getirmiştir. Ustası dahi üstatlık hakkını yerine getirmiş, bugün siz azizler huzurunda kalfasına destur vermek ister. Bu sadıkın hakkında ne buyurursunuz?
Hala münasiptir. Buyursunlar gelsinler.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ey yiğitbaşı! İcazetini istediğimiz kalfa kardeşimiz bu kişi midir? Kimlerdendir? Hangi meslektendir?
Osmanoğlu Halil İbrahim'dir. Terzi mesleğindendir.
Âlâ. Peki mesleğindeki ehliyeti sabit olmuş mudur?
Biz öyle biliriz. İşlerinden bir numuneyi beraberimize getirdik.
Pekala, ortaya getirile, üstadlarına gösterile.
Âlâ maşallah.
Maşallah, barekallah.
Maşallah. Aşikardır ki mesleğindeki ehliyeti sabittir. Dünya işlerine, davranışlarına ne dersiniz?
İyiliğine yol, iyiliğine şahit yol kardeşleri buradadır. Ustası hem kefil hem şahittir. Biz dahi takdir ederiz. Desturlarınıza layık görürüz.
Peki ya ahiret işleri için ne dersiniz?
Biz onu mütedeyyin biliriz ama içini Allah bilir.
Maşallah. Ey azizler! Bu müridimizin, kalfa evladımızın gönlündeki isteğine ne buyurursunuz? Ehli şehit olmasına, iş yeri açmasına ve dahi ustalar arasına dahil olmasına mahal görür müsünüz?
Mahaldir, mübarek olsun şeyhim.
Mahal görür müsünüz?
Mahaldir, mübarek olsun şeyhim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey oğul! Can ve gönül kulağınla işit. Her daim güzel ahlak ve aklı selimden geri durmayasın. Nefsine ve şeytana uymayasın.
Haramlardan, mekruhlardan perhiz edesin. Sünneti kocaltmayasın. Elinle komadığını götürmeyesin. Kimsenin sanatına tamah etmeyesin. Kimseye kibir, gurur, buğuz ve haset etmeyesin. Kimseye hıyanet nazarıyla bakmayasın. Her kimin kusurunu görürsen örtesin ki ne buyurdu Cenab-ı Peygamber? Her kim Müslüman bir kardeşinin kusurunu görüp de örterse Cenab-ı Hak da ahirette onun bir kusurunu örtecektir. Sen de dahi büyüklerine varıp izzeti ikram, hürmeti tazim edesin. Kazancının bir kısmını fukaraya sarf edesin. Dünyaya aşırı muhabbet etmeyesin. Ey oğul, hak ve hayır yolunda elinden geleni yapmakta kusur göstermeyesin. Ve her daim şu üç çivi kafanda çakılı dura. İslamsız saadet olmaz, cihatsız İslam olmaz, şuursuz Müslüman olmaz. Ey oğul, sükût ettin, bizi dinledin, şimdi söyleyesin. Bu şeriatı kendine vacip kıldın mı?
Vacip kıldım şeyhim.
Vacip kıldın mı?
Vacip kıldım şeyhim.
Vacip kıldın mı?
Vacip kıldım şeyhim.
Öyleyse el bizden, destur Allah'tan. Haydi Allah mübarek etsin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ey oğul, hak al, hak ver. Kimseye istediğinden eksik verme ki Hak Teala ömrüne bereket vere. Ey oğul, bilesin ki her teraziyi eline alanda mizan terazisini hatırlayasın. Bilesin ki o mizanda zerrece hiç kimseye haksızlık yoktur. Bilesin ki helale hesap, şüpheliye itap, harama da azap vardır. Ey oğul, bu icazeti almış olmakla terzilerin piri Hazreti İdris Aleyhisselam'a meslektaş oldun. İnşallah buna layık olursun. Haydi Allah mübarek etsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hayırlı mübarek ola. Hayırlar fethola. Şerler defola. Gönüller handan ola. Şaduman ola. Evlat, şu sözlerimi sakın ha sakın aklından çıkarma. Eline, beline, diline sahip ol. Doğruluktan asla ve asla ayrılma. Harama asla el uzatma. Vatanına, milletine faideli bir insan ol. Sancağına, bayrağına, ezanına daima hürmet göster. Evlat, eğer istemeden sana haksızlık yapmışsam, kalbini kırmışsam, senden helallik istiyorum. Hakkını helal eyle.
Benim ustamda hiçbir hakkım yoktur. Bana veli nimetlik yapmıştır. Ustamın bende çok hakkı vardır. Allah ustamdan da sizlerden de razı olsun.
Hayırlı, mübarek olsun evlat. Haydi göreyim seni. Yüzümü kara çıkarma. Allah'a emanet ol.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ım bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Senin emirlerine karşı gelmekten muhafaza eyle. Bizleri doğru yola ilettikten sonra dalalete düşürme. Bize katından rahmet eyle. Ya Rabbi, Bizleri darlıktan, kıtlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, kul hakkına girmekten muhafaza eyle. Bizleri açlıkla, yoklukla, kuraklıkla imtihan etme. Bizleri semavi ve arazi musibetlerden koru. Bizlere kanaat etmeyi, gözü tok, gönlü bol olabilmeyi, veren el olmayı, hayırda yarışmayı nasip eyle. Rızkımız gökteyse yere indir, yerin altındaysa üstüne çıkar. Rızkımızı temiz ve helalinden eyle ya Rabbi. Ey Rabbim, esnafımızı alırken satanı, satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan kimseler eyle. Doğrulu, doğru ve güvenilir kimselerden kıl. Bizleri israftan, cimrilikten, azgınlıktan, korkaklıktan, acizlikten, tembellikten, haddi aşmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Rabbim, milletimizi ve vatanımızı her türlü afet ve musibetten koru. Devletimize ve milletimize birlik, beraberlik ve dirlik nasip eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza eda nasip eyle. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.